Çok para kazanamıyordu o dönem Fenerbahçe. Ali Koç başarılı mı bu konuda?
Bak onu bunu bırak. Sen, ben şimdi anlatacağım ne olacağını anlayacaksın bak. Brighton'ın, Brighton'ın başkanı kim biliyor musun?
Kim?
Ben. Ferdi'yi ben aldım. Ben aldım Brighton'a. Niye? Fenerbahçe para kazansın diye.
Ha, öyle mi abi?
Tabii kıyak yaptım. Sen ne diyorsun? Bilmeden konuşma. Bir de başarı diyor. Başarı ben. Para veriyorum.
Peki kolay bonuslar ne başkanım?
Kolay bonus işte üç beş maç yaparsan sana şu kadar para gibi yani. Öyle. üç beş maç E, gol atarsan, işte asist yaparsan şu kadar, bilmem on, on tane on beş tane maç yaparsan işte ilk yarı, ikinci yarıda toplam otuz otuz beş maç çıkartırsan al sana on milyon euro.
Çok iyi ya.
Ya veya beş milyon euro fark etmez işte.
Asıl
Futbolcuya göre değişiyor.
Peki Güdük Necmi de e, eskiden Hababam sınıfında rahmetli Kemal Sunal'la hep maçlara giderdi.
evet.
E, ona da soralım.
Evet ya.
O zaman niye Fenerbahçe'yi tutuyordunuz? Niye Galatasaray Beşiktaş'ı tutmuyordunuz?
Şaban'a sor. Efendim her takımı tuttuk şey yaparken, film çekerken. Galatasaraylı da oldum, Fenerli de oldum, Beşiktaşlı da oldum. Ben oyuncuyum kardeşim. <laughs> Orada taraftarlık alakalı bir şey yapmam.
Peki C- Cüneyt abi siz hangi takımıydınız?
Sana ne koçum? Ben <laughs> milli takım. <laughs> Atakan neredesin lan?
Bu, bu, buradayım Cüneyt abi.
<laughs> Ha, artık ağzının yerini biliyorum köpek.
Evet ya, canlı yayında Cüneyt abi bize ok attı, ok attı.
Köpek. <laughs>
Bağırm bağırmayacaktın.
Oğuz Bey sakin olmalı demiş.
<laughs> Evet.
Kombini Young Boys'un kombini gibi olmuş diyor Volkan Bey.
Ya çünkü.
Young Boys kombini.
Young Boys'un renkler açısından mı?
Evet.
Ya onlar gelip geçici, bizim kalbimizdeki Galatasaray sevgisi tartışılmaz.
Öyle ben kuliste söylemiştim bak. Young Boys, Young Boys forması giymiş gelmiş.
Aynısını söylemişti. Doğru, doğru söylüyor.
Böyle olmaz.
Peki.
Başkanım ben kırmızı ayakkabı giydiğim zaman
Evet.
Fırçayı yedin.
evet ama ben bunun farkında olmadan bilmiyordum yani onun sarı kırmızı olduğunu.
Evet.
Sarı tozluk giyiyorduk, bazen mavi tozluk giyiyorduk o zamanlar. Kırmızı sarı kırmızı olduğunu bilmiyordum. Sarı kırmızı olduğunu bilseydim giymezdim. Çünkü Fenerium'da bile kırmızı giymek yasaktı.
Peki kırmızı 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 araba alıyor muydunuz? Spor araba.
Alamazdık.
Onu da mı alamıyordunuz?
Çünkü alsak bile tesise gelmeden önce benzinlik vardı. Orada bırakırdık.
Peki başkanım siz bütün maçları izliyorsunuz.
Evet.
Beşiktaş ön tarafta Real Madrid, arka tarafta Osasuna gibi.
Evet.
Onun için neler söylersiniz? Son maçta kolay gol atıyor, kolay gol yiyor.
Evet. Şey zevk işte. Gol atıyor, gol yiyor. Zaten futbolu izleyen insanlar gol görmek istiyor. Daha ne istiyorsun? Böyle bir şey olabilir mi? Hem, hem yiyeceğim, hem atacağım. Herkes sevinsin ya.
Kim şampiyon olur başkanım bu sene?
Bu sene e, Belli olmaz bak. Şimdi bir otursun takımlar, ondan sonra ben şimdi bir şey diyemem. Tamam mı? En başta belli olmuyor.
Ali Koç'la barıştınız mı?
Sonradan Ali Koç tabii küsmedim ki şimdi ben ya. Küs, küsmedim. Ama e, beraber Fenerbahçe'nin başarısı için beraber el ele kol kola şey yapalım dedik ya, onu biliyorsun.
Peki başkanım, Mourinho sizin sayenizde geldi. Belki de Ali Koç almayacaktı. Siz gittiniz, görüştünüz, sonra aldı. Belki de almak zorunda kaldı. Mourinho başarılı olur mu Türkiye'de Aziz Başkanım?
Ben ben başkanlığa adaylığımı niye koydum sanıyorsun, sanıyorsun sen? Ben başkanlığa adaylığımı koymasaydım silkelenemeyeceklerdi. Bak bir, iki, İsmail Kartal devam edecekti ya. Ben Mourinho'yu Mourinho'yu anlaştım demesem İsmail Kartal devam. Yalan mı söyle Oğuz?
Vallahi doğru söylüyorsunuz başkanım.
Ha.
Peki Müslüm Baba, siz Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, sizin hangi takımı tuttuğunuzu bilmiyoruz Müslüm Baba.
Devam etse daha iyi ya.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Ne alaka, ne alakamız yok.
Ay Aziz Yıldırım.
Oradan Adana'ya geçme.
Aziz Başkan kötülük mü yaptı acaba?
Ya bugün sosyal medyada bir görüntü vardı. Fatih Hocam bir şey soracağım.
Söyle.
Bugün Eyüpspor maçından önce Arda Turan'ın Arda Turan Hoca'nın bir paylaşımı oldu.
Bir düzeliyor Fatih Hoca deyince.
Hocam bize destek verdi, nasihatlar verdi. Ne söylediniz?
Şimdi bir dakika. Özel şeyleri de anlatayım mı? Ne, ne istiyorsun?
Yani sakıncası yoksa anlatın.
Ya aradım, dedim ki evlat başarılar. Yani bu işin gerçekten bu işi en iyi şekilde yapacağına inanıyorum. Çünkü <clears throat> Atakan'ın da dediği gibi büyük hocalarla çalıştı. Yani benden bir şey, Simone'den bir şey, ondan bir şey. Orada Avrupa maçları falan. Yani ne yaptı? Aynalama te- tekniği. Alıyor oradan, yansıtıyor. Alıyor, veriyor. Alıyor, veriyor. Ha bir yandan da alıyor, kalbine gönderiyor.
Peki İtalyanların bu konuda bir atasözü yok muydu?
Var tabii, var. Var. Olmaz mı? Una perdociere de Gracia la Spenza Pescara della Sportino. El Calibroni Monsero Rabioloni Arda Turano.
Oo.
Oggi hanno fatto bene, concerto importante, un momento Sacramento Cimento.
Ne yani ne demek ne demek hocam?
Yani
Çimentoyu anladık.
Peki ne demek hocam?
çimento gibi e, böyle sağlam duracaksın. Defansta ileride Serkan'ın dediği gibi hücum yaparken bir yandan da defans ileride başlar. Yani hücumda başlar defans. Çimento gibi. Yani pirana taktiği.
Ha?
Ha, pirana gibi ısıracaksın, beton gibi duracaksın. Bak ne oluyor, haydi bak.
Ya hocam çok beğendim şu hareketlerinizi yalnız.
Yani eskiden
O hareketler ne oluyor hocam? Biz bir çözemedik saha içinde. Mesela bir sahada oynarken şöyle hareketler yapıyorsun.
Serkan sen beni çözemediysen başkası çözemez.
Peki hocam siz Serkan Balcı'yı ya da diğer milli takım oyuncularını İsviçreli oyuncuların üzerine niye yolladınız? Altı numarayı niye vur dediniz?
Şimdi bir yanlış anlaşılma var orada. Ben şöyle yaptım, öyle mi?
Evet.
Yaptım.
Vur demedim mi hocam?
Yani ben dedim ki bas orada, hani o, o adama basmamız lazım. Hani bas ki gol yemeyelim.
Ha vur demedin yani. Ya, ya hocam günahınızı aldık yıllardır ya.
Ya ne demek vurmadım? Olur.
Yo.
Yanlış bilmiyormuş.
Ya yanlış yanlış biliyormuşuz.
Yanlış bilmiyor.
Yanlış.
Serkan söyle. Evet.
Vallahi hocam burada haksızsın. <laughs> Yanındaydım, şahidim. <laughs> Altı numaraya vur dedin.
Pro-
<laughs>
Program kaçta bitiyor? Seninle bir görüşelim biz.
Tamam, tamam hocam.
Programın sonunda bir sürprizimiz var. Gün